Sol topuğu kalçaya doğru çekiyoruz. Haydi duruştayız. Herkese Yoga Akademi'den merhaba. Ekapada Mrigasana duruşunu yapacağız. Manas çakrayı aktive eden bir duruş. Manas çakrayı çok da kişi bilmiyor. Çünkü 7 tane ana çakra var. Bunlar biliniyor. Bir de 6 tane ara çakra var. Hatta 7 tane ara çakra var diyebiliriz. Manas çakra da bu ara çakralardan bir tanesi. Yani 3. göz, Agya çakranın üstündeki çakra. Biz bu çakra çalışmaları her zaman söylediğim gibi Yoga Akademi Mecidiyeköy'de yalnızca Büyük Yoga Üstadının sunumuyla birlikte her gün uyguluyoruz. Manas çakrayı da 2 yılda bir uyguluyoruz. Kaçırmayacağınız bir çalışma. O yüzden bu videoyu izliyorsanız ve bu haftalardaysanız hemen bize ulaşın, Manas çakra çalışmalarını kaçırmayın. Şimdi Manas çakrayı aktive eden bir duruş yapacağız ama aynı zamanda kalçaları, bacakları çok güzel çalıştıran, vücudun ön ve arka yüzünü güzelce dengeleyen, güçlendiren bir duruş yapacağız. Bacak kaslarını çok güzel çalıştırıyor. Bacak arkası kaslarını hissedeceksiniz. Şöyle topukların üzerindeyiz. Ön tarafta boşluk olsun. Nefes alırken elleri önde yere koyalım. Kalçaları kaldırın. Başımız böyle aşağıya doğru serbest, alnımız yere doğru bakıyor. Nefes verirken el parmaklarını iki yana doğru çevirelim. Nefes alırken sağ bacağı kaldırdım. Bacak yükseliyor. Sağ kalçayı sıkın. Şurayı şöyle sıkın ve bacağı yükseltin. Ellerle de yeri itelim. Nefes verirken sol topuğu kalçaya doğru çekiyoruz. Haydi duruştayız. Bacak, kalça kaslarını güzelce çalıştırın. Ve çıkalım. Nefes al, sol ayak indir. Verirken sağ bacak indir. Al, elleri çevir. Verirken geriye hareket. Topukların üzerindeyiz. Derin bir nefes. Ve soldan yapalım. Nefes al, elleri önde yere koy. Nefes verirken el parmaklarını iki yana doğru çevirdik. Burada sırtı çukur yapmayın. Düz olsun. Vücudun ön ve arka yüzü dengeli kalsın. Tamam mı? Kolları, omuzları çalıştırın. Yüzüm yere doğru rahat bir şekilde bakıyor. Sonra nefes aldım. Sol bacağı yükseltelim. Nefes verirken sağ topuğu kalçaya çekiyoruz. Ve duruştayız. Çıkarken nefes al, ayak indir. Verirken sol bacak geri. Al, elleri çevir. Verirken topukların üzerindeyiz. Gerginlik atılıyor.